Günaydın, yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni hangi gün izliyorsanız izleyin, o gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin gün haftası mükemmel geçsin. Biz dün arkadaşımızın nişanındaydık. İnanılmaz yorulduk bakın. Çok fazla oynadık, çok geç döndük. Gece iki falan da herhalde eve geldiğimizde. Uzun zamandır da böyle geç dönmüyorduk. Sabah altı buçukta Aslan'la uyandık. Ben yarı uyudum. Bir ara uyuyakaldım yerde falan derken daha yeni toparlanabiliyorum. Yüzümü falan yıkadım. Kremlerimi sürdüm ve size açtım. Ee, bugünü yine beraber geçireceğiz. Aslan'ı odasına koydum. Uyur diye müzik de açtım. Şu anda etrafa bakıp duruyor. Aslında uyku saati. Bir de bir komşuya gideceğim. Ondan sonra geri geleceğim. Birkaç toplantım var. Onları yapacağım bugün. Sonrasında çamaşır odam, yani giyinme odam o kadar dolu ki orayı toparlayacağım. Sizinle toparlarız. O zaman iyi seyirler. Madem elimizi yüzümüzü yıkadık, bir de dedim üstümü de değiştireyim. Çünkü pijamayla kaldığım zamanlarda böyle mahmurluğu falan üstünden atamıyorum. Beyaz saç gördüm şu anda. Dikkatim dağıldı bir dakika. Gerçi ben beyazları seviyorum. Doğal geliyor bana. Ama yarısı beyaz, yarısı siyah. Sonra siyah çıkmaya mı karar verdi acaba? Yani tepesi siyah, uçları beyaz. Sanki boya yapılmış gibi. Hani böyle bir şey mümkün değil. Normalde dipten gelir beyaz. Vazgeçmiş, siyah gelmeye karar vermiş. Neyse, görmeyelim. Pijamayla kaldığım günlerde kendimi çok daha mayışık hissediyorum. Bir türlü uyanamıyorum. İşlerimi halledemiyorum. Yemek bile doğru düzgün yapamıyorum. O yüzden böyle ev kıyafeti giyiyorum. Hani sanki dışarıya çıkacak olsam bu şekilde çıkılır zaten. Hani bir iş olsa hop diye çıkabileyim istiyorum. O yüzden böyle giyindim. Bu arada bu altımdaki pantolon rahat kesim palazzo bizim butikten, yani Ezgi Özden'den. İnanılmaz güzel ya. Şu kalıba, şu duruşa bakın. Işık çok iyi değil ama gerçekten mükemmel. Saçlarım da dünden kalma, nişandan kalma. Tabii ki de böyle ertesi gün o saç kullanılır. Yani eğer bir düğüne gittiyseniz, bir nişana gittiyseniz, yani saçınızı fönlettiyseniz ertesi gün kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Akşam alırım duşumu. Çünkü zaten ben bir dolu bir boş yıkıyorum saçımı bu arada. Bu saça çok daha iyi gelen bir şey. Saçınızın o P H değerini öldürmemek için mümkün olduğunca bir dolu bir boş yıkanmaya çalışıyorum. Neyse, birazdan dediğim gibi komşuya gideceğim ama gitmeden önce bir şeyler atıştıracağım. Hadi geçelim mutfağa, bir şeyler yiyelim.
Uzun zamandır peynirli domatesli tost yemiyordum. Hatta uzun zamandır bence tost yemiyordum. O yüzden canım böyle o kadar çok istedi ki şu anda tost yapıyorum. Bir de Antep peyniri. İnanılmaz güzel. Ben yine sipariş ettim. Sanırım benim en çok sevdiğim Antep peyniri oluyor açık ara. Keçi peyniri şu anda söylediğim. Ama inek peyniri de çok güzel. Yani bayağı seviyorum. Suda ısladığınız zaman ıslamak. Islatmak. <laughs> Benim özümde bu var yani, ıslamak. Böyle söylüyorum. Önce suda böyle ıslatıyorum. Ondan sonra bir de sıcak su koyuyorum. Sıcak su da koyunca böyle gerçekten hellim gibi oluyor. Aynı zamanda hellim gibi kızartabiliyorum da bunu. O yüzden müthiş bir şey. Kesinlikle reklam değil. Gönülden tavsiye. Antep peyniri alın. <laughs> Marka da vermiyorum ama alın yani. Marka olarak da eğer soracak olursanız Pendirhan diye bir sayfadan söyledim. Çünkü biz ilk peynirimizi de zaten gidip onların mağazasından almıştık, dükkanından. Çok da memnun kaldığımız için tekrar söyledim. Fiyatları bir tık yüksek geldi ama bana. Başka yeri de denemek istiyorum. Antep peyniri satan, böyle bildiğiniz yerler varsa salamura satan bu arada. Almak isterim. Bir de domates salçası da aldım. Ben çok seviyorum. Çok kullanıyorum domates salçası. Zaten sürekli domates çorbası yapıyorum. Ona bir kaşık koyduğumu varsayarsak bir dolu yemek kaşığı. Yani sürekli olarak tüketiyorum. Dediğim gibi Antep peyniri alabileceğim, böyle çok pahalı olmayan keçi peyniri özellikle istiyorum. Ve salamura, yani bana hazır bir şekilde gelecek. Yemeğe hazır bir şekilde gelsin istiyorum. Taze peynir almak istemiyorum o yüzden. Önerilerinizi bekliyorum. Tostum hazır. Hemen balkona geçip yiyeceğim. İnanılmaz acıktım. on ikide bir toplantım var. Onu halletmem gerekecek. Bu arada ben ajanstan ayrıldım arkadaşlar. Hani böyle bir şeylerin başlangıcını size söylüyorsam bence bitişini de söylemem gerekiyor. Yaklaşık bir ay oldu. Hepsini çok seviyorum hala. Kesinlikle çok fazla iletişimimiz var hala ama birazcık da böyle tek denemek istedim. Şu anda da her şey güzel gidiyor, şükürler olsun. Aslında şunu fark ettim. Influencer olduğum anda daha böyle işbirliği gelecek durumda değildim ki geliyordu yine de. Direkt ajansla başladım. Hiç tek denemiş olmadım dolayısıyla. Şimdi birazcık da tek denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama hala işte yazan ajanslar oluyor. Onlarla bir iletişim kurmam gerekiyor. Hani öğrenmem gerekiyor aslında. Tamamen işleyişlerini öğreniyorum ve ona göre toplantı falan yapıyoruz. Bugün bir de aynı zamanda işbirliği toplantım da var. Allah iş yoğunluğu versin herkese. Güzel olmuş.
Oğlum taze fasulye yiyor. Dün anneannesi bizdeydi, o baktı ona. Geceden yapmış. Akşamdan. Veremem. Al. Nasıl yemek yediriyorsun? Böyle.
Hı hı.
Ağlarken veriyorum falan. Ay ham ben mi yesem? Çok iğrenç bir yöntem ama bunu da yapıyorum yani. Yemek yedirirken gerçekten böyle belli bir kurala, aman böyle yaparsam yemez, yemeğe küser falan. Aç olduğunu biliyorsunuz. Aç kalsın. Bende o şey var bu arada, mantık. Yani yemiyor mu?
Evet.
Yemiyor mu? Seçenek yapmayayım. Atıyorum bunu yemedi, köfteyi seviyor. Köfte yapayım ya da patates yapayım. Ekmeği attı mesela. Şu an müdahale etmiyorum. Bunu yapmıyorum. Ama gerçekten yani yemek yedirmek zor. Pilav bir de şöyle basmati pilav yediriyorum.
Olabilir.
Bu arada ben mamaya hala devam ediyorum ama yani günde
O zaman yarın gelebilirsen bilmiyorum. Bir saat var yarın. Ee, vakit bana ayarlarsan Allah izin verirse inşallah geleceğim abi.
iki üç kez veriyorum, çok değil.
Kaçta yapacaksınız abi toplantıyı?
Baban bir yerde toplantı yapacakmış anne.
beş, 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 beş gibi Allah izin verirse gelirim abi ben de o zaman.
Dişini fırçalayalım mı bugün? Evet ya, kirlenmiş. Hiç müsaade etmiyorsun fırçalamama.
Tamam.
Sen fırçala.
Ya şey, şey diyecektim ben de. Bak şu an mesela benim oturduğum yerde biri dalgalanıyor, öbürü niye dalgalanmıyor o zaman diyor.
Güzel fırça.
Yani şey işte yine dediğim gibi hep asansörcülerin şeyi. Ha burada da adam daha yeni yapmış. Daha bir sene olmamış apartmanın binesinin oturalı daha. Benim gördüğüm hani.
Taze fasulyeyi seviyor diye bu arada. Annem taze fasulye yaptı. Bezelye, taze fasulye. Bunları da yedirmeye çalışıyorum. Bir de kabak. Kabak çintmesi. E yeter. Patlıcan zaten yiyemiyorsun. Geriye ne kalıyor? Barbunya da yiyorsun. Kuru fasulye de yiyorsun oğlum.
Sonrasında ne oldu? E, bunun burası değişecek, buna bu kadar para. Şurası değişecek, şu kadar para. Yoksa bakımdan başka para kazanamayacak adam. Adam niye on saat gibi çalıştığı saat yapsın ki? Aynen, aynen.
Uyku saati de geliyor bu arada. Azar azar iki uyku uyutuyorum bazen.
Evet,
Bazen de tek uyku uyutuyorum uzun olsun diye. O tamamen benim e, işime ve Aslan'ın uyku durumuna bağlı. Mesela bir saat sabah uyuyor.
evet,
Yarım saat, bir saatte öğleden sonra uyuyor. Gün içerisindeki uykusu bu.
evet,
Bazen de mesela e, öğlen yatıyorum. iki saate yakın uyuyor.
evet,
Güzel oluyor. Tamamen onun isteği ve benim o anki işim, hani çıkmam gerekiyor mu falan, eve kim gelecek, biri gelecek mi, uykusu kaçacak bir şey.
evet.
Bu arada bir yandan da ben ürün bakıyorum. Eniştem de benim üretici. O yüzden bir şeyler atmış, onlara da bakacağım. Muhtemelen Aslan uyuduğunda bakabilirim. Çünkü full odak bakmam gerekiyor, ürünleri iyice incelemem gerekiyor. Doydun mu oğlum? Uyandın mı oğlum? Gel. Gel bana. Gel gel, şapşallık yapma, gel. Çok kısa uyudun. Gel bana. Hadi evi toparlayalım, gel de. <laughs> Şekerleme mi yapıyorsun? Gel. Terlemiş misin sanki? Aa, oğlum uyanmış. Giyemeyiz şu an ama bir yere gitmiyoruz ki. Nasıl giyelim ayakkabıyı? Bir yere giderken giyilir oğluşum. Bakalım bir şeyler yapmış mısın? Yok. Hayır, onu giyemeyiz. Hayır. Çok ağır. <laughs> Çok ağır oğlum. Ama ağlama, kamerayı almak zorundayım. Aslan şu an odasında oynuyor. Ben de buraya geldim ve burayı toparlıyorum derken Aslan da geldi. Şu ceketi bir kontrol edeyim. Temizse eğer kaldırayım. Şu an var ya, burayı size göstermeye çok utanıyorum. Çünkü gerçek bir çamaşırhane budur. Tamamen çamaşırhane gibi şu an burası. Kıyafetlerim arasında eksilteceğim şeyler var. Çünkü dolabın içerisine artık sığmamaya başladım. Beş kapaklı dolap bana yeterli gelmiyor. Dolayısıyla artık birazcık eleme söz konusu olacak. Hop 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 hop. Al, al anneciğim. Suyunu verir misin babası ya? Bu diyor bu. Al oğlum. Al kaşığını da al. Neden böyle boncuk boncuk ağladın sen? Aa, bak boncuk boncuk ağladı.
Ver o zaman. Hı hı. Mama, mama.
Hı? Mama. Aa, mama dedin ama.
Sıcak Ezgi.
Hı hı.
Ben aldım onu.
Ha, tabakta.
Aslan neredesin?
Bu diyor ya.
Buradaymış. Aslan neredesin? Aa, buradaymış.
Sen o zaman bu zamana kadar yanlış taze fasulye yemişsin.
Nasıl yani?
Damak zevkin uymayan.
Hmm. Hep etli yapıyor çünkü.
Hmm.
Geliyor, geliyor. Bence orada da bir sürü alabilirsin. Dört gün mü oradayız? Dört güne göre kombin götürüyorsun.
Hı hı.
Dört güne göre şey götürüyorsun. Bitti, o kadar, geri dönüyoruz yani sonrasında.
Hı hı.
Hani üç yüz çeşitli kıyafet götürmüyorsun.
Evet.
Ya sen çok tatlısın ya.
Çok çok dedin anneciğim. İç suyunu iç. Ya su içiyor, güldürmüyor. Aşkım su içiyor.
Kaplumbağa gibi yavaş. İyi yaşa olmuşum. Çok iyi yaşa oğlum.
B.
Bir.
B. A. B. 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 B.
Ay sarının üstüne sarı olur mu hiç? Yardım etmemi ister misin? Ne istedin? Binmek mi istiyorsun? Bin. Hadi bin. Ters. <laughs> Nasrettin Hoca seni. Tam tersi binmek ister misin? Gel. Yardım edeyim. Niye oraya geçiyorsun illaki? Buradan da binebilirdin.
B.
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Biz Aslan'la altı buçukta uyandık. Aslan tabii belki bir tık daha erken uyanmış olabilir. Ben altı buçukta duydum. Sakın elleme, sakın. Gel, gel konuşalım. Gel.
A B.
Abi, evet. <laughs> Abi kim abi? Birazcık böyle yatakta oynadıktan sonra, kudurduktan sonrasında içeriye geldik. Bu arada buradaki oyuncaklarını epey bir azalttım. Burada sadece bir tane yapbozu, bir tane kulesi, öğretici şeyler bunlar. Bir tane de şu dans eden sevimli D J da. <laughs> Aslan. Hadi oyna da görsünler hadi. Donma dansı. <laughs> Ay dondu. <laughs> Kamerayı titretiyor demeyin sakın. Kameranın şu an titremesi hiç önemli değil, değil mi anneciğim? Aslan öyle uygun gördü. Bu şartlar altında çekim yapıyorum arkadaşlar. Günaydın, yeni bir günden hepinize merhaba. Tekrardan. Hala uyanamadığımın farkında mısınız? Yani bayağı cümle bile kuramıyorum. Dün ben var ya yemekten sonra bir çöktüm. Hiç dinlenemediğimi hissettim çünkü. Yani dedim ki ben günlerdir, haftalardır belki de hani hiç erken uyuyamıyorum. Bir baktım koltukta uyuyakalmışım Aslan uyuttuktan sonra. Duhan söyledi artık hani geç odada uyu falan diye. Üstümü falan değiştirdim ve direkt uyudum. Şimdi de yine erken bir şekilde kalktım ama biraz daha iyiyim yani. Ayakta uyumuyorum şu an en azından. Bugün misafirim gelecek. Eltimle kaynım gelecek. Siz de merak ediyordunuz zaten. Hani en azından beraber vakit geçirdiğimizi de görmüş olursunuz. Ben artık sürekli video çekmiyorum. Özellikle aile içerisinde çok fazla video çekmiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü aile içerisinde bile hani o sana niye öyle baktı, o sana niye öyle dedi falan diye yorumlar geliyor. Ve haliyle insanlar düşünsenize okuyacak falan o videodaki insanlar hoş değil. O yüzden ben aslında aile içerisinde çekmiyorum.
Aile buluşmalarımızda genelde hani böyle anı yaşıyoruz, kamerayı açmıyoruz. Bu benim kanalım. Benim hayatımdan detaylar görüyorsunuz. Ailemin özel hayatını göstermiyorum tabii ki de size. Bundan da böylece bahsetmiş olayım. Yemek konusuna gelecek olursak ben normalde yemek yaptıracaktım. Tavuk ya da hani tava düşündüm. Hatice annemle konuştuk. Hatice annem dedi ki ben lahmacun yaptırmak istiyorum. Lahmacun yaptıralım ana yemek olarak. Ben de yanına işte farklı bir şey yapacağım. Yani güya gelin misafir ağırladı, kaynana yemeğini yaptı gibi bir şey <laughs> olacak. Fırın yapacak yani. Kayınvalidem sadece içini hazırlayacak düşününce Hatice annem. Ben de mezeler falan yapacağım. Makarna salatası yaparım. Pasta yaptırdım komşuma. Dün sipariş verdim uyumadan evvel. Çilek topları. Size de göstereceğim. Ya inanılmaz güzel. Bakın. Komşum diye demiyorum. Arkadaşım diye hiç demiyorum. Kesinlikle tanımadığım birisi bile olsa bayıla bayıla yerdim. Hatta Duhan çok beğendi. Of. Anneciğim. Bunun düştüğü hiçbir şey değil. Bunu alırız, bu yerine konur. Ama sen çok kötü düştün. Sen bu çantanın içinden bunu nasıl buldun? Çanta kurcalıyor. Allah'ım çıldıracağım. Bu bilgisayar çantamız, bizim işlerimiz var bunun içinde ya. Bunlarla oynamıyoruz, tamam mı? Babanın da benim de işimiz var orada. Oyuncakların var bir sürü ya. İşte bakın çocuklara gidiyorsunuz, bir sürü oyuncak alıyorsunuz. Ama o çocuklar gidiyor kumanda, çanta, alakasız alakasız şeylerle oynuyorlar. Komşum çilek topları yapacak. Böyle profiterol gibi. Kesinlikle spesiyel bir tarif. İnanılmaz güzel, size de göstereceğim. Geçenlerde söylemiştim, Duhan çok beğendi. Aslında ben bugün cheesecake söylemek istiyorum. Çünkü cheesecake'ini de denemeyi çok istiyorum onu. Duhan o kadar beğendi ki hayır dedi çilek topları olsun. Onu söyledim, tatlı olarak o var. Yani böyle aşırı bir şey yapar mıyım bilmiyorum ki. Gidip alabilirim çünkü. Bakacağım. Duhan'a kalsa Duhan tava da sipariş et ekstra diyor. Ispanaklı peynirli yumurta yaptım aslında. Üstüne de pul biber attım. Hmm, çok lezzetli. Çok. Bu arada bu badem sütü, inek sütü değil. O yüzden verebiliyorum. Ah! Aslan, bu cam bardak. Üzgünüm sana veremem, kırılır. Özden ailesi şu anda çıkış yaptı. Ay düşüyordum.
Ayakkabını giymeni izliyor şu an. Harbi deli ya.
Giy. Evet, ayakkabıyı çok çok düşkün.
Ayakkabı takıntılı ya.
İnanılmaz düşkün ayakkabıya ve başkalarının giymesi de onu mutlu ediyor.
Bak şu an seyrediyor, sen ayağını seyrediyor baksana.
Öğreniyor ya da o da olabilir. Biz markete falan gideceğiz. Ondan sonra mezeciye gideceğiz. Sonra eve geliriz artık.
Anne ne yapıyor?
Ay düşüyordum.
Giy. Giy yaptı anne.
<laughs> Biz Aslan'ı köye bıraktık ve Beril'i aldık. Markete geldik. Amcan ne biliyor musun? Abur cuburları görünce dayanamıyor. Ve evi abur cubur dolduruyor. O yüzden sadece senin için senin istediğin şeyi alalım.
Sevmem Duhan.
De böyle evin eksiklerini falan alıyoruz.
Ha Tchibo kapsül kahve.
Aa, barista kafe krema benim istediğim altı yüz lira.
Aa var.
Bu işte istediğim.
Tamam al hadi, tamam al. Oğlum, al. İndirim olmasına özen göster.
Vallahi ucuza bulduk. Tabii tabii bak.
İndirimdeymiş.
Çekirdek altı yüz.
sekiz yüzden altı yüze düşmüş.
Evet sekiz yüz, bize sekiz yüz al.
İki tane alalım istiyorsan.
Yok abartma, evde kahve var zaten. O kadar da değil Duhan.
<laughs> Çok komiksin.
Beğendin bunu?
Annem öğretti bana.
Ha.
Aç aç.
Her aldığımız şeyin tarihine bak.
Bir sürü şey aldık. Her aldığımıza ama bak helal olsun. Her aldığımıza baktı.
Gel bak, abla da aslanı tanıyormuş.
Altan.
Ha? Verelim.
Nerede poşeti?
Rulo kart verilir mi?
Burada. Evet.
Aslanı bıraktık, onu aldık biz. Selam, biz şimdi eve geldik. Baya böyle oradan oraya gittiğimiz bir gündü. Şimdi aşağıya kargolarım gelmiş. Onları açıyorum. Be to attend diyor. Bu bir hediye. Hediyeleri çok seviyorum. Hediye vermeyi de çok seviyorum bu arada. Instagram'da sık sık hediyeleşme yapıyoruz. Sonra onları toplu bir şekilde kargoya veriyorum falan. Çok güzel oluyor. Güzel bir kurdeleyle paketlemişler. Bunu hiç açmak istemezdim ama açalım. Aa, temizleme toniği göndermişler bu markadan. Peeling göndermişler. Ginseng içeren. Bir de krem göndermişler. Gayet güzel bir paket. Çok teşekkür ediyorum. Böyle hediyeler beni çok mutlu ediyor. Love on Friday'den Aslan hayır. Bir siparişim olmuştu, elbise. Mükemmel bir poşetle gelmiş.
Ne o?
Aslan nerede, bak bakayım ne yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Poşet.
Beyefendi. Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Sevgili Ezgi, siparişin için teşekkür ederiz. Sana çok yakışacağını düşünüyoruz falan yazmışlar, sağ olsunlar.
Ezele ezele.
Aa, renk şahane. Ya bana turuncu rengi çok yakıştırdınız. Ben de gittim turuncu bir elbise aldım. Üstümde görünce anlayacaksınız. Öyle bir elbise aslında. Ne yapıyorsun? Boşaltıyor musun? Aslan da poşetleri boşaltıyor. Daha marketten aldıklarımızı size göstereceğim ve yerleştireceğim. Bir pareo plaj elbisesi sipariş ettim. Umarım bu da iyi olur bana. Ay çok güzel ya. Bayağı güzel bir şey bu. Bunu da biliyorsunuz. Geçen yıl çok ikonikti. Evet, otuz dört alarak da iyi yapmışım. Ama biraz uzun bana. Ben bunu bir boyunu yaptırayım, bir şey yapayım. <laughs> Bayağı uzunmuş. Ama çok güzel. Şuna bakar mısınız? Tam böyle etnik desen. Böyle turuncular, renkler. Ne oluyor? Sürekli renk giyiyorum ben. Buraları toparlayayım, sonra kıyafet, şey kıyafet diyorum ya. Aldığımız gıdaları falan yerleştireyim. Markette bayağı indirim vardı. O yüzden tüm böyle eksiklerimizi, aklıma gelenleri aldım. Şimdi hemen bunları yerleştireceğim. Bu sırada size neler aldığımızı göstereyim. Aslan'ın maması. Bunu kullanıyoruz ve yani bırakamıyoruz biz şu an mamayı. Aslan da biz de bağımlısıyız. Ben, ya biz tüketmiyoruz ama Aslan çok seviyor mamayı. Yapacak bir şey yok. Şunları atacağım artık. Çürümüş ya. Avokado aldık. Avokadonun tanesi yirmi liraydı mesela. Yani kaçıramazdım. Şu an tanesi altmış yetmiş lira en uygun. Ben yirmi liraya aldım. O yüzden üç tane aldım. Bunların olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Şöyle yaban mersini aldım. Yaban mersini de normalde seksen yüz lira arası değişiyor. Yani her yerde farklı farklı fiyatları var. elli liraya aldım. O yüzden iki tane aldım. Aslan bu arada yaban mersini de çok seviyor. Ev şu an yaban mersini. Herhalde bir kilo var. Ben bunun iki tanesini buzluğa atayım. Gayet iyi bir fikirdi bu.
Yani bu fiyata kaçırmamam gerekiyordu. Şu an buzluğa atacağım bir şeyler var daha.
Ezgi şu Crocs bak.
Bak. Ha?
Şu Crocs bak.
Şu, kim bu?
Güzel değil mi?
Ton balığı aldık. Carrefour'un ton balığı. Baktık Dardanel üretim yeri. O yüzden aldık. Fiyat farkı da bayağı vardı. İşte etikete veriliyormuş demek ki o para. O yüzden bunu aldık. Ton balığı çok tüketiyorum ben bu arada. Yani gündüz mesela Aslan'ı uyuttum. Öğle yemeği atıştıracağım ya da ara öğün. Lavaşın içerisine koyuyorum. Bir sandviç yapıyorum. Aa, yeşillik almayı unuttuk. Yeşillik alacaktık. Bu arada Carrefour'un yeşilliğini hiç beğenmiyorum. Bakın hiç. O yüzden almadım. Şöyle Aslan'a çantaya atmalık Hip'in şunlarından aldık. Hatta çantasına koyayım ben direkt. Sonra bir şey daha indirimdeydi. Normalde bu kahve zaten markette de gösterdim. sekiz yüz lira Tchibo'da ya da işte herhangi bir yerde. Biz bunu altı yüz liraya aldık ve ben bunu normalde yeşilini denemiştim. Yeşilini çok beğendim. Biz hala denemeye devam ediyoruz. Beğendiğimizde de duracağız artık. Diyeceğiz ki ya biz bu kahveyi seviyoruz, hep bunu alacağız diyeceğiz. Bir tek bunu denememiştik. Tchibo'nun bu barista olanı da çok övülüyor. Kafe krema olan. Aldık. Ee, orta bunun yumuşaklığı da, yani sert değil çok. Çok güzel bir ekmek vardı Carrefour'da. Yani bunu kaçıramazdım. O yüzden aldım. Yarısını dolaba koyacağım. Yarısını da buzluğa, yani buz kısmına. Ee, tam buğday lavaş aldım. Dediğim gibi ben bunu böyle sandviçler falan yapıyorum. Sonra Untad'ın siyez unlu çavdarlı ekmeğini aldım. Bir de otantik tava ekmeğini aldım. Bunu da çok beğeniyorum. Şimdi onları da dolaba koyayım. İçecek aldık. İçimin ayranını aldık.
Aslan neredesin?
Şöyle. Evde havlu kağıt bitmişti. O yüzden şu kağıt havludan aldım. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi buraları hemen toparlayıp geliyorum.
Protokol yemeği mi?
Evet, protokol yemeği.
Evet.
Protokol yemeği.
Özel misafirlerim var o
Aa, çok
Gizemli
yüzden.
teşekkür ederim.
aman şey
<laughs>
Gayet güzel ve elinize sağlık.
annem oturur musun?
Yemekteyiz masası, tam
Gel.
Uyar
Gel
program masası
ama
yanıma.
gibi. <laughs>
yemekten sonra tadını
Sen nereye oturuyorsun?
Duhan şuraya şuraya.
Sen buraya otur.
Tabii puanlama istiyorum.
eee puanlamamızı yapalım. Evet.
Gel yanıma gel yanıma yanıma.
Hayır Aslan.
Uyar.
Kızım gel. Bak buraya.
Ne oldu? Akıllıca oturur musun?
Lahmacun alacağım.
Hoş geldiniz, afiyet olsun.
Hoş gördük.
Buyurun.
Teşekkür ederim
<laughs>
Yordun beni ya.
hanımefendi.
Çok terledim ya.
Çok kibarsınız.
Şey, hadi şuna bakıyorsun.
Adi, edi, edi.
Ezgi, evet Ezgi. Bir de benim bana dokunuyor.
Sıcak mı çorba?
Oynayabilirsin onunla. Tamam, kırılsa da sorun değil.
İyi de yok ılık.
Kıza yedireceğim ya. Hadi yiyebilirsin bebeğim.
Sıcak mı? Yok, sıcak değildir.
Bak bakayım sıcak mı?
Lan dolapta su vardı.
Hatice. Ben, ay Duhan tuzu da getirir misin? Çorba bir tık tuzsuz mu sanki?
Hatice. Ben biraz şey alabilir miyim kaşar?
Dede.
Çabuk ye.
Kaşar da dökelim
Tam dökan.
Ama Doğan, İnan,
sana. Sen çok seversin.
Ali az.
İnan Doğan.